Ne yapacağız biz şimdi? Hallettim diye o kadar artistlik yaptım, bir de bir şey olduğu yok ki. Bu para bizi anca bir ay idare eder. Allah'ım ya.
Aşkım ben geldim.
Zeynep.
Ne oldu Fatih? Neyin var senin? Niye böyle kara kara düşünüyorsun?
Hayatım bittik biz.
Nasıl bittik?
Bittik. Durumlar kötü.
Daha dün iyiydi Fatih. Ne ara kötü oldu?
İşte bugün kötü hayatım. Yani tek sıkımlık kurşunumuz kaldı. Onu da çok dikkatli kullanmamız gerekiyor.
Yani?
Yani bu koca enkazın içinde baş başa kaldık.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun Fatih sen?
Sen ve ben baş başa kaldık. Sadece ikimiz. Cihan Bey gitti.
Nereye gitti?
Adam gitti. Yurt dışına gitti. Gidiyorum dedi. Çekti gitti.
Ve sen de buna izin... Ya Fatih böyle bir şeye nasıl izin verebilirsin?
Hayatım adam benim çalışanım mı, ortağım ya? Ne diyeyim? Gidiyorum dedi, gitti.
Tamam haklısın, özür dilerim.
Ne yapacağız peki?
Halledeceğiz sevgilim, merak etme. İkimiz çok çalışıp halledeceğiz. Hani bir ihale vardı senin bahsettiğin. İşte tek sıkımda kurşunumuzu ona kullanacağız. Bu ihaleyi almak zorundayız Fatih.
Hayatım o ihaleye Selin nerede giriyor?
Selin mi?
Selin benim kardeşim Selin. Yani Şekercizade oğluna nasıl rakip olayım ben? Babama nasıl rakip olayım? Adamlar zaten yıllardır babamlarla çalışıyor.
Ya biz onlardan daha iyi bir teklif verirsek? Sonuçta bu bir ticaret. O adamlar da Fehmi Bey'in kara kaşına kara gözüne onunla çalışmıyorlar değil mi?
Tamam öyle de yani babamdan nasıl daha düşük bir teklif vereceğim? Üstelik de babamın ne teklif verdiğini bilmeden.
Peki ya öğrenirsek?
Hı?
Siz beni niye çağırdınız buraya?
Aşk olsun ablacığım. Seni çağırmak için illa bir sebebe mi ihtiyacımız var? Öyle halini hatırını soralım dedik. Nasılsın Orhan?
Ama daha demin sordun ya.
Olsun bir daha soralım canım. Ne var? Ne yapıyorsunuz bu akşam bakayım Selin'le? Ha?
Bir planımız yok, yok.
Güzel, tamam. O zaman bu akşam bize yemeğe geliyorsunuz.
Sebep?
Allah Allah, bir sebebe mi ihtiyacınız var? Siz ailemizden bir parça değil misiniz?
Yok enişteciğim, her geldiğimizde kovuyorsun ya, ondan ben şey yaptım yani.
Oğlum, siz izinsiz geliyorsunuz. Bak şimdi ablan davet etti sizi. O yüzden akşam Selin'i alıp bizim eve yemeğe geliyorsunuz.
Tamam. Tamam, tamam. Çok iyi, çok iyi fikir aslında ya. Bir şey ne güzel yani.
Tabii tabii canım. Yemek yeriz, oyunlar oynarız, sohbet ederiz falan. Oh.
Tamam, akşam şey yaparız, haberleşiriz o zaman. Senin haber vereyim ben.
You are genius honey.
Thanks.
Şimdi ben var ya bu Selin saftır zaten. Bana çekmiş. Ben onu öyle bir konuştururum ki.
Vallahi Fatih'ciğim artık top sende yani. Ağzından lafı aldın aldın alamadın.
Ama şundan versene.
Hı, vereyim ablacığım.
Hay aslanım benim ya. Ya yerim ben sizi. Orhan yakışıklım al bakayım al avuç. Al al. Kız kardeşimin yakışıklı kocası al. Canım. Hayatım her şey masada değil mi? Yani her şeyi getirdin.
Evet aşkım her şey masada.
Tamam yani çünkü misafirlerimizin, ailemizin yani aç kalmasını istemiyorum. Ben bir bakayım mı bir daha bir
Abi dur.
Yeter, çatlayacağız artık, yeter.
Olsun hayatım. Yani ben bugün sizi buradan tam anlamıyla doymadan kaldırmayacağım, bırakmayacağım sizi.
Ya tamam tamam ama doyduk. Da siz bana ne oluyor bir onu anlatsanıza.
Ne olacak canım? Bir şey yok yani.
Aa, ne olacak Selin'cim işte ne güzel yemekler yaptık. Sohbet edelim, yemek yiyelim istedik sizinle.
Hayır, aşkım doğru bir şey söylüyor. Enişte, sen bize hiç böyle iyi davranmazdın ki. Söylesene, amacın ne senin?
Seviyorum sizi.
Vallahi mı?
Vallahi çok seviyorum.
Neyse hep bir aradayken ben bir şey soracağım.
Ne?
Hı, sor bakayım neymiş? Hı.
Bu Cansu ne ayak?
Ay sorma Selin ya. Yani gerizekalı kadın geldiği andan itibaren sadece huzur bozuyor. Başka hiçbir şey değil.
Tamam hayatım ya abartma dedim ben de sana. Konuyu değiştir.
Vallahi o kızı hiç gözüm tutmadı benim. Özellikle de sen Orhan.
Aslında ben dikkat ediyorum ya. Niye dikkat etmiyorum? Ben sadece sana dikkat ediyorum. Bir tanem benim.
Tamam tamam bırakın şimdi bunları. Ya Selin, sen küçükken ne kadar çirkindin. O kadar çirkindi ki bu. Şimdi ama o kadar güzel ki. Nasıl bir görsen yani o kadar güzelleşmiş ki. Seninle gurur duyuyorum. Büyüdün. Şirketimizin başına geçti. Ne güzel ya. O kadar mutlu oluyorum ki sizin için. Nasıl işler, nasıl iyi mi?
İyi işte, nasıl olsun. Senin bıraktığın yeri doldurmaya çalışıyorum.
Doldurursun kardeşim. Ben seninle çok büyük gurur duyuyorum. Aferin sana. Babam nasıl? İyi mi?
İyi.
O ne yapıyor peki? Ya şimdi bu ihaleye falan gireceklermiş Zeynep. Böyle piyasaya falan da biz girmeyeceğiz gerçi ihaleye de. Ne teklif veriyorsunuz merak ettim vallahi.
Ha öyle. Yani.
Evet. Ya sonuçta senden önce o koltukta ben vardım. Öyle genetik işte yani. Evet, ben başka bir yerde çalışıyorum ama sonuçta bir yanımda Şekercizade merak ediyorum şirketin durumu. Ne veriyorsunuz tek? Söylemek zorunda da değilsin.
Neyse ki artık o koltukta ben oturuyorum abiciğim.
Muhakkak.
Ve şu an senin oturduğun yerden ne yapmaya çalıştığını çok iyi anlıyorum abiciğim. Ama avcunu yalarsın. Başka kapıya.
Aa Selin'cim sen ne biçim...
Ne oldu?
Demek başka kapıya öyle mi?
Evet aynen öyle. Başka kapıya.
Bırak onu. Bırak. Bırak kalk git. Kalk sen de bırak onu. Bırak. Bırak onu hemen.
Ne oluyor enişte ya?
Bırak. Duydun mu lan beni? Duydun mu beni? Bırak onu.
Fatih ne yapıyorsun? Abartma. Abi ne yapıyorsun?
İnsan abisine başka kapıya der mi?
İnsan hiç kardeşini kullanır mı peki? Evet, başka kapıya.
Hadi canım.
Enişte dur, ceketimi giyiyorum ya.
Hadi. Hadi başka kapıya. Hadi.
Şimdi çok ayıp değil mi? Onlar bizim kardeşlerimiz.
İnsan kardeşine böyle yamuk yapmaz. Hadi.
Çok ayıp abi.
Enişte bu sefer kovmayacağım demiştin.
Sus. Siz kaşındınız.
Bunun intikamını çok kötü alacağım yalnız.
Hadi gülüm yandan. Hadi bahçe kapısını da kapayın çıkarken. Hadi.
Ya gel aşkım ya, gel gidelim. Uf, abin işte böyle ya, böyle. Sen nasıl geçirdin?
Bak konuşuyor hala, sus.
Hadi güle güle.
Fena bir çocukluk geçirmişsindir sen gerçekten ya.
Hadi gir gir. Ne oldu Fatih Bey? Ha? Alamadınız Selin'in ağzından lafı.
Büyük çakal çıktı ya. Anasına çekmiş belli oldu.
Merak etme aşkım. Başka bir yolunu buluruz, hallederiz.
Ben bulacağım hayatım, sen merak etme.
Bulacaksın tabii. Fatih ya hazır annem demişken Mukaddes Hanım nasıl, haber var mı?
Yani hayatım işte babamlar gitmişler. İyiyim ben, iyiyim ben diyormuş yani bu gidişle iyileşmeyecek.
Yazık kadıncağıza ya. Onun bu hale gelmesine bizim de payımız var biliyorsun değil mi?
Hah. Kendini üzecek bir şey buldun yine. Ne alakası var bizimle?
Ne demek ne alakası var Fatih? Kadına neler yaptık bir düşünsene. Aklıyla oynadık resmen. O kadar kandırdık ettik. Ya gerçi herkesi kandırdık da işte anneni kötü etkiledi demek ki.
Ya hayatım bunlarla alakalı bir şey yok. Benim annem takıntılı biliyorsun. Yani sen dünyanın en iyi insanı da olsan, gökten inmiş bir melek de olsan senden nefret edecek. Çünkü sana taktı, o kadar.
Çok sağ ol ya vallahi rahatladım yani.
Öyle hayatım ya, kabullenmek gerekiyor yani bunu. Bak Selin'le niye uğraşmıyor? Orhan var. Orhan'la da uğraşmıyor. Çünkü sana taktı.
Fatih ben diyorum ki acaba Mukaddes Hanım'ı bir ziyaret etsem mi?
Şaka yapıyorsun.
Yo, ya böyle daha iyi olacakmış gibi hissediyorum.
Yok hayatım yok. Sakın öyle bir şey yapma. İşleri daha da zorlaştırırsın. Bak ihalemiz var. İhaleye odaklan. Selin'e odaklan. Çakal Selin'e. Onu nasıl konuştururuz ona odaklan.
O iş hiç kolay olmayacak da.
Odaklan Zeynep, odaklan.
Odaklandım Fatih.
Ay bir kahve içsek mi?
Vallahi mi?
Nerede sen yap.
Zeynep yapma ya. Tamam hadi ne olur.
Ama ben çok iş yaptım. Hadi sen yap bu sefer.
Nasıl bir iş?
İyi.
O zaman kahve yapayım.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.